Kuyumcular hedef alan bir hırsızlık çetesi. Son aylarda toplam 10 milyon liralık soygun yapmıştı. Polis hırsızların peşindeydi ama onlar bir kuyumcuyu daha soyarken kameralara yansıdı. Hırsızlar levyeyle 12 dakika boyunca kepengi zorladı ve sonunda içeri girdi. Sonra da torbalar dolusu altını çaldı. İşte o anlar.
Levyelerle kepengi zorladılar, 12 dakika kuyumcuya girmeye çalıştılar. Girdiklerinde de milyonlarca liralık altın çaldılar. Kapüşonlu ve maskeliydiler. Hedeflerinde kuyumcular vardı. Başakşehir, Esenyurt ve Büyükçekmece'de peş peşe soygun yaptılar. Son girdikleri kuyumcuda ise kameralara böyle yakalandılar.
Hırsızlar alışveriş merkezinin içerisinde uzun süre keşif yaptı. Kuyumcuya girecekleri noktaları belirledi. Hatta acil çıkış noktalarını araştırdı ve en uygun zamanda levyeleri çıkartıp kuyumcunun kepengini zorlamaya başladı.
Ne kamera, ne alarm ne de güvenlik dinlediler. Dakikalarca kuyumcuda kaldılar.
Kuyumcuya giren hırsızların her biri bir tarafa dağıldı. Kimi çekmeceleri karıştırdı, kimi de kasaları zorladı. Kimi de yanında getirdiği torbaları masanın üzerine koydu ve ortaya çıkartılan altınlar tek tek o torbalara konuldu.
Girdikleri kuyumculardan toplam 10 milyon liralık vurgun yapmışlardı.
Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri savcılığın izni doğrultusunda teknik ve fiziki takip başlattı. Avcılar Esenyurt, Beylikdüzü ve Küçükçekmece'de 7 adrese baskın düzenledi. 3 kişiyi gözaltına aldı ve onların yanında da silah ve mermiler bulundu.
Onlarca suç kayıtları çıktı. Adliyeye sevk edilen 3 zanlı tutuklandı.